Merhaba arkadaşlar, set 448 birinci soru. Aşağıda 12. sınıf öğrencilerinin matematik sınavından aldıkları puanlar histogram grafiği şeklinde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Grubun açıklığı en çok 88'dir. Arkadaşlar açıklığı nasıl hesaplıyorduk? En büyük nottan, en yüksek nottan daha doğrusu en düşük notu ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Dolayısıyla açıklığım ne oldu? 89 oldu. Dolayısıyla birinci öncülüm hatalı. Şimdi genişliği nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Açıklığı yani 89'u grup sayısına bölelim. Kaça böldük? 5'e böldük. 89'u 5'e bölersek kaç gelir? Bakın 90'ı bölsek 18 gelir değil mi? 17 virgül bir sayı gelmeli. Bizim genişliğimiz açıklığın grup sayısına bölündükten sonra bulunan değerin bir üstüydü. Yani 17 virgül bilmem kaçtan büyük olan en küçük tam sayı olmalı. Yani grubun genişliği 18 olmalı arkadaşlar. Ne oldu? B şıkkı da hatalı oldu. Şurayı hemen bir şöyle alalım. 64 puan ve üzeri alan öğrencilerin sınıftaki yüzdesi %40'tır. 64 puan ve üstünde alan. Bakın 64 ve üstünde alan dediği kaç kişi var? 8 kişi burada var. Sonuçta 82 ile 99 arası alan da bu 64 puan ve üstü alan öğrenci grubuna girer. 6 kişi burada var. Yani toplam 14 kişi var. Bölü sınıf kaç kişi arkadaşlar, ona bakalım. 5 kişi burada. 5, 4 daha kaç yaptı? 9, 7 daha 16, 8 daha 24, 6 daha 30. Yani 14 bölü 30. Bakın bu %40 mı ediyor? Bunu hesaplayalım. Yani mümkün değil, değil mi? Şimdi şurayı 3 ile çarpsam 90. 3 ile çarptığımda 42 yaptı. Yani 90'da 42 ise yüzde bir kere 42'den büyük olmalı. O zaman C şıkkımda ne oldu? Hatalı oldu. 29 ve 62 aralığında puan alan öğrenci sayısı en fazla 12'dir. 29 ve 62 en fazla nedir diyor? 12'dir. Bakalım. 29 alan en fazla 7 kişi olabilir. 62 alan en fazla 4 kişi olabilir. 7 ile 4'ü topladık. Ne yaptı arkadaşlar? Burası 10, 1 yaptı. 12'dir. Bu da hatalı. 10-45 aralığında puan alan öğrenci sayısı tüm grubun %40'ıdır. 10-45 neresiydi? Şu ikisi. Bakın 5. Şurayı bir temizleyelim karışmasın.
Şöyle azıcık temizledik. Şimdi 10 ile 45 arasına bakıyorum. 5 kişi 10-27 aralığından, 28-45 aralığında kaç kişi var? 7 kişi var. O zaman 12 bölü, şunları yazalım. 5, 7 daha 12, 4 daha 16. Ne hangisi kaldı? 16, 8 daha 24, 6 daha 30. Değil mi arkadaşlar? 12 bölü 30. Bakın 3'e böldüğümde ne yaptı? 3'e böldüğümde 4 bölü 10 yaptı. Bir de bunu ne yapalım? 10 ile çarpalım. 40 bölü 100 yaptı. Yani %40'ı oldu. E şıkkı doğru cevabımız. İkinci soru. Aşağıda bir ailenin saatlere göre günlük ortalama su tüketimi histogram grafiği şeklinde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Grup genişliği 4'tür. Arkadaşlar grup genişliği için önce açıklığı bulalım. Bakın 24 eksi 1. En büyükten en küçüğü çıkardım. Ne yaptı? Açıklığım 23 yaptı. Şimdi 23'ü grup sayısına bölüyoruz. Kaç tane gruba ayırmışız? 6 gruba. 6'ya böldüğümde bu ne yaptı? 3 virgül bir sayı değil mi? Şimdi bizim genişlik dediğimiz açıklığı grup sayısına böldükten sonra bulduğumuz değerin bir fazlası diyebiliriz arkadaşlar. Yani 3 virgül bilmem neden büyük en küçük tam sayıyı arıyorum. Yani 4'tür. A şıkkı doğru. Grup açıklığı en fazla 23'tür. Evet arkadaşlar 24'ten 1'i çıkardım bakın. 23. 7-11 aralığında su tüketimi en fazla 130 litredir. 7-11 aralığı nedir? 50. 11'de nedir? 80. 50 ile 80'i topladım. 130. Bu da doğru oldu. 17-20 aralığında tüketilen su miktarı. 17-20 aralığında ne kadar tüketiliyor? 60 litre bölü tüm tüketimin %20'sidir diyor. Tüm tüketimi hesaplayalım arkadaşlar. 10, 20 daha 30 değil mi? 50 daha 80, 60 daha 140, 80'den 2 tane var. 160 ekledim 300. Sıfırları sildim. 3'e böldüm arkadaşlar. Ne yaptı? 2 bölü 10 yaptı. Bunu bir de 10 ile çarparsam 20 bölü 100 yapar. Yani %20'sidir. Bu da doğru. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Bir bakalım. 13 litrenin altında su tüketim miktarı tüm tüketimin %40'ıdır denmiş. 13 litrenin altında su tüketimi tüm tüketimin %40'ıdır. Yani 10 litreden bahsediyor. 10 bölü tüm tüketim neydi arkadaşlar? 300'dü. %40'ı mıdır? Değildir. E şıkkı doğru cevabımız olur.
Üçüncü soru. Ayhan öğretmen bir matematik sınavında öğrencilerinin 100 üzerinden aldığı notları histogram grafiğinde göstermek istiyor. Bunun için aşağıdaki birim küplerin tamamını kullanarak 3 boyutlu bir histogram grafiği tasarlıyor. Ayhan öğretmenin tasarladığı grafiğin sağdan görünümü aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ayhan öğretmenin tasarladığı histogram grafiği için kesinlikle yanlıştır? Şimdi arkadaşlar Ayhan öğretmen en az kaç grup oluşturabilir ona bakalım. Bakın sağdan görünümü aşağıdaki gibi ise şu 3 taneyi üst üste koymalı. 3 taneyi de üst üste koysun. Şu üçünü de üst üste koysun. Bir tane de kenarda dursun. O zaman en az kaç grup oluşturabilir? 4 grup oluşturabilir. Peki en fazla diyelim arkadaşlar. Bakın en fazla oluşturabileceği grup sayısı için şu üçünü yine üst üste koymalı. Diğerlerini teker teker alır. Dolayısıyla kaç farklı grup oluşturabilir? 8 farklı grup oluşturabilir. En az 4, en fazla 8 grup oluşturabildi değil mi arkadaşlar? Şimdi A şıkkına bakalım. Grubun açıklığı 100 ise grup genişliği 21'dir. Şimdi ben 100'ü açıklığı ne yapıyordum? Grup sayısına bölüyordum. Bulduğum sayının bir fazlası ya da ondan sonra gelen en küçük doğal sayı benim neyim oluyordu? Genişliğim oluyordu. O zaman ben 100'ü 5 grup oluşturduğumu farz ederek 5'e bölersem ne olur bunun genişliği? Bakın 20'nin bir fazlası 21 olur. Dolayısıyla A şıkkı ne yaptı? Olabildi. Grup açıklığı 92 ise grup genişliği 24'tür. Şimdi arkadaşlar 92, bakın ne yapalım? Bunu 4 gruba bölelim. 4 gruba böldüğümüzde kaç yapıyor burası? 23 yaptı. Bir fazlası yani 24. Benim bu genişliğim olabilir. 87 ise şimdi 87'yi ne yapalım? 4 ile 8 arasındaki grup sayısına bölmemiz lazım. Mesela 6'ya bölelim arkadaşlar. 87 bölü 6 dersem bir kere var. 6 çıktı. 27. Kaç kere var? 4 kere var. Ne yaptı? 24 yaptı. 3. Yani bu 14,6 gibi, daha doğrusu 14 virgül devam eden bir sayı. Dolayısıyla bunun genişliği nedir? 15'tir. C şıkkı da olabilir. Grup açıklığı 80 ise grup genişliği 27'dir diyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar grup açıklığı 80 ise hemen 80'i gittim 4'e böldüm. 4 tane grubum olsun. 20. Bir fazlası 21 olabilir değil mi? 8 grup yaparsam 80'i 8'e böldüm. Ne yaptı? 10 yaptı. Bir fazlası 11 yaptı. Yani benim genişliğimin 27'ye ulaşması mümkün mü? Genişlik en fazla kaç olabilir burada? 21 olabilir. Dolayısıyla 27 olamaz. D şıkkı doğru cevabımız olur.